Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda Fr Legends oynayacağız.
Benim kalbimde çok var acılar.
Arabamız bu şekilde.
Ah sarılar vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki.
Çarpmazsak tabii çok iyi olacak.
Yüzdüm orada yamıştı tipi. Ah bebeğim uyandı gibi.
Evet arkadaşlar.
Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar.
Tamam.
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Şöyle süreriz biz.
Tak tak kapıda kim var?
Tabii.
Hı, bulutlardayım.
Evet.
Oha oha.
Lakabım baba Müslüm Gürses.
Evet. Mal mal gidiyorum ben.
Araba basık her yer tümsek. Bize de evlere gitsek. Tak tak kızların hep tak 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 tak.
Sen ne yapmaya çalıştın?
Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var?
Ya mal bu.
Tak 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 kapıda kim var? Şu anda
Süreli.
Ne?
kutuplardayım.
Süreli.
Tak tak kapıda kim var?
Ne süreli?
Hı, bulutlardayım.
Ne süreli oğlum?
Tak tak kapıda kim var? Tak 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 tak.
Aa, çok.
Tak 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 tak.
Allah'ım Allah'ım.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Çok iyi.
Tak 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 tak.
Sıkıştım. Tamamdır, kurtardım.
Tak tak kapıda kim var? Tak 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 tak.
Alperen, Alperen, Alperen.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Güzel destek
Oynayamam.
Tamam güzel oluyor.
La bir git şuradan.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Yok esmer sarışın var. Babayla ya.
Geri zekalı.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Oğlum arabanın ağzına oturun diyor.
Oğlum ikide bir oraya düşüyorum ya.
Ya bence git yeni araba al. Bin lira var sanki.
Sana alırım. kırk bin lira mı? kırk milyar olmasın o?
Aman kırk bin lira.
kırk milyon.
Gel. Tamam çık.
Haydi.
Haydi.
Haydi haydi haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
İçerisiler tam şampiyonlar ligi.
Kaleciler pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yanmıştı tipi. Ah bebeğim uyandı gibi. Biraz tipin dağılmış gibi.
Hadi.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Alperen. Bak. Mert.
Yat esmer kalk sarışınlar.
Şuradan drift atarak girdim.
Babayla zor yarışırlar.
Şuradan drift atarak girdim.
Babayla zor yarışırlar.
Tamam Alperen. Babayla zor yarışırlar.
Kapıda kim var?
Şu anda kutuplardayım.
Şu anda kutuplardayım.
Tak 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 tak.
Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık her yer
Arabam basık
Evet.
tümsek.
Tamponu düşürdüm.
Bize de evlere gitsek. Tak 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 kızların hep tak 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 tak. Kapıda
Tamam
Arka
kim var?
tamponu.
tamponu düşürdüm.
Şu anda kutuplardayım.
Çıktı bence evden yürü hem de yeni araba al.
Tak tak kapıda kim var? Tak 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 hı, bulutlardayım. Tak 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 kapıda kim var?
Çizimli araba alsana.
Şu anda kutuplardayım.
Tamam alırım.
Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlardayım.
Arabaya bir oğlum bu ne lan?
Sıkıştım kesin var ya.
Abi.
Oğlum çizim onu alırım ya. Dabba bir abba bir abba bir.
Hı, bulutlardayım.
Alperen gördün mü? Ya oğlum bakmıyorum ki yani.
Tamam hadi onu.
Akşam da beraber oynarız.
Kapıda kim var?
Abi bu süreci onu.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Oğlum hadi.
Ne lan?
Oyna.
Neyi?
O şeyi, o arabayı.
Yok.
Bak arkadaşlara göstereyim.
Bırak kim var?
Sonra gösteririz.
O arabamı, o arabamı arkadaşlara göstereyim.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Yat esmer kalk sarışınlar.
Tamam müzik bitti, hadi çık.
Yok.
Abi beni sıkıştırdın ha.
Esmer.
Ben bisiklet sürmeyi
Neyse.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında.
El frenini yanlış yere koymuşum.
Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Kendi kendime çabaladım, gözüm yoktu o tahtımda.
Bir dakika.
Sen iste yeter, tüm şehir ayakların altında. Aslında görmedim hiç kimseyi baktığımda. Ben de bir sigara yaktım yıldızların altında. Sanıyorum ki herkes her şeyin farkında ama ben konuşmuyorum hiç kimsenin hakkında.
Lan koyamamışım. Evet koymuşum.
Söyledi çocuklar, çıkmıyorum aklımdan. Biliyorsun bekliyorum mahallenin farkında. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz.
Buralar çok dar.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere aklım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere aklım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından.
Bugün değil yarın, yarınlarım yarım. Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesimde sarhoş halde bir barın. Bileklerim ince, çiziklerim kalın. Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım. Telefonum açık, belki ararsın. Sen benim inandığım en güzel yalansın. Belki bir gün anlarsın. Çok geç olmadan bu lanet kadar yazılmış anlama daha doğmadan. Bakma ağladığıma. Herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına. Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda. Her gece kabusla, mapustaki kardeşlere sözüm var, alacağım onları Lambo Brabus'la. Dönecekmiş. Seni sevmek meğer her gün ölmekmiş. Ateş gibi sönmek. İyi hal için mahkemede giyilen beyaz kırışık bir gömlekmiş.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında.
Ya.
Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var.
Evet arkadaşlar yeni araba aldım.
Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Nedense hep biz kaybediyoruz, bir şekilde hallediyoruz.
Alperen yeni araba aldım gel. Vallahi gel.
Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz.
Ya bak ya o çizimli arabaya baktın mı?
Yo.
Bak.
Oo.
Tamam be. Başlama.
Geç şuraya. Daha param var.
En son en sonda kaç
Oğlum yüz altmış altınmış la.
mal öteki mal öteki bir tane daha var.
Bu mu? İyi de bence bu da iyi.
Satın alsana.
Yok ya bu sadeymiş biraz.
Ya bu da iyi.
Yan yana geçen geceler unutulur gider mi?
Arkadaşlar tabii ki de oyunum hileli olduğu için para yatırmıyorum.
Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak
Hileli olduğu için arkadaşlar Kur'an
Para gelmiyor bize.
var ya, bu hep böyle böyle
Kur'an'da hileli yükledim.
Para bize gelmiyor.
gider mi?
Para
Suya hasret
Da bu iki yüz altınmış.
araba kendi.
çöllerde beyaz güller biter mi?
Tamam bak.
Bir kere daha alacağım.
Dikenleri
Kaçma.
Boşver.
gövdeler mi?
Altı bin. Mal yüz altmış beş aldım.
Bir menekşe kokusunda
Bir şey olmaz.
Mal iki yüz lira
seni aramak var ya, bu hep
Da bende vardı zaten yüz altmış beş ya.
Ha.
böyle böyle gider mi?
Ama çok güzel araba değil mi?
Kendine iyi bak, beni
Al. Adı ne olsun?
Aldım.
Dur lan.
su akar
Araba.
Daha deminki aldığım Alparslan'ın adı Alparslan oldu, bu da Alperen olsun.
yatağını
Abi işte şu an Alperen yazılıyor.
Kendine iyi bak, beni düşünme.
Nasıl?
Su akar yatağını bulur.
İyi lan, güzel. Dur pratik değil lan.
Mod bu mod.
Pratikte mi sürüyorduk da biz?
Mal pratikte sürüyorduk tabii. Mal.
Tamam tamam şurada yapalım. Bundan, bundan çok da.
Onda da iki yüz.
Oha hızlı gidiyor.
Yemin et.
Vallahi hızlı.
Oğlum çok güzel değil mi?
Tam yollar darda eğleniyorum ben.
İçimdeki fırtına kör kurşunla diner mi?
O da çok güzel değil mi?
Kavgalar kansız biter mi?
Oy.
Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya,
Ya sen sürmeyi bilmiyorsun.
Dur aklıma daha yüksek alalım.
bu hep böyle böyle gider mi?
Bence yeni bir tane daha.
Şu kahpe dünya seni bana düşman eder mi?
Gel. Tövbe tövbe. Kapışma, kapışacağım.
Dostluklar birden biter mi?
Evet.
Bir kardeş selamında seni
Uy uy ezik.
Kim la?
O öteki arabaya
aramak var ya,
Ana.
diyorum.
bu hep böyle böyle gider mi?
Vır. Vır.
La dönemiyorum şunun yüzünden. Bak vuruyor.
Vır.
Kendine iyi
Vır.
Aa!
bak, beni
La geri zekalı Alperen bir sus
Vır.
su akar yatağını
la. Senin yüzünden bir kere daha yapacağım.
P T T. P T T geldi.
Kendine iyi bak, beni düşünme.
Aa bak bunda şarkı biraz.
Atarız
Su
At at at
atarız.
akar yatağını
at at bak. Ma.
What? Lan daha bir şey yapmadım ki.
Atmadın ki. Atmadın ki.
İyi geçtim mi en azından geçtim.
<laughs>
<laughs> Ama çok iyi değil mi araba?
Aşiret paket ölüm bir virüs.
La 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 çıkma çıkma çıkma, Allah rızası için çıkma. Vay.
Kendine iyi bak, beni düşünme.
Duvara vurdum.
Evet ben.
Su akar yatağını
Oğlum yine iniyorum.
Hı?
Hileli ya. <laughs> Ya.
Da vurma ya.
Düşünme, su akar
Ya bak başlayacağım arkadaşlar.
Yeniyen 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 yeniyen.
Yeniyor mu emin misin?
Yeniyen yeniyen.
Ben şimdi yenileceğim bak.
Başarısız ya. Dur.
Başlayayım ben böyle.
otuz bir.
<laughs> Ya tövbe tövbe.
otuz bir.
Gel lan buraya gevşek, senin yaptığını ben yapacağım.
Ama bu da benim araba değil ki.
Oğlum o gitmiyor bak, ben gidiyorum ya.
Evet ya sen gidiyorsun.
O, o otuz bir aldı şaka. Ön tamponu. Oğlum egzoz çıktı lan yerinden.
Yemin et.
Egzoz daha demin böyle değildi.
Hayır ya.
Değildi. Daha küçük.
Yeni egzoz var mı?
Alırız tabii. Aslan yerim ben de. Egzoz böyle değildi bu arada.
Böyle.
Bak o dönmüyor.
Evet evet evet.
Yan yana geçen geceler unutup giderim.
Demek benim onu geçmemem lazım. Neyse geldim.
Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
O arabanın süspansiyonundan ne yapacağız?
Bu arabanın mı?
Bana diyor.
Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. O seni yeniyor şu an.
Suya hasret çöllerde beyaz güller ekler, dikenler göğü deler mi?
Su Alperen oraya baktırma işte ya.
Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
O yeniyor. At. Atma. Ay yenileceğim.
Bir menekşe kokusunda seni
Yendim mi? Yendim yok.
Yendim.
aramak var ya, bu hep böyle böyle gider.
Yani elli, otuz beş, iyi ki otuz bir almadım.
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağı.
Dur benim onu geçmemem lazım. Benim onu takip etmem lazım sanırım.
Kendine iyi bak, beni
Hayırlı olsun.
<laughs>
düşünme, su akar yatağı bulur.
Yeniyorsun.
Kendine beni düşünme, su akar yatağı.
Daha baktırma ya.
Yeniyor.
Senin yüzünden.
Hem alıyor.
Oğlum sıfır oldum.
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağı bulur.
Tam otuz bir puan gitti. Boş ver Abi saat kaç?
Vurdum yine.
Ben kursa geç kal.
Ne bileyim.
Ay ben demişim sen kursa geç kal.
Ya Alperen.
Sen kursa gittin mi ben geleceğim. Ben öyle.
Ne yapabilirim? Da dur. Hı. Ya oynamıyorum ben. Neyse arkadaşlar bir videonun daha da sonuna geldik.
Güzel bir arabamız var.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
İçimde.